Ben bunların hiçbirinden FETÖ mağduruyuz lafını duymadım. Yani bu devletin içine sızan ve devletin aleyhine devletin bilgilerini toplayan, bunu buradan ABD'ye başka yerlere aktaran ve Türkiye'nin aleyhine pek çok şeyi yapan, yaptıranlar bunlar. İşte MİT Müsteşarımız Sayın Hakan Fidan'a yapılan operasyon sırasında pek çok PKK terör örgütü içindeki vatan evlatlarının isim listelerini verdiler ve pek çoğunu terör örgütü infaz ederek şehit etti. Sadece görünür darbe teşebbüsü sırasında 251 vatandaşımız değil, bunların verdikleri bilgilerle şehit olan yüzlerce insanımız var. Şimdi bütün bunların hepsinde şunu demiyorlar, biz KHK mağduruz. Ama hiçbiri bizi aldatan eğitim, ahlak, efendim iyi insan diyerek aldattılar ama bir terör örgütünün parçası haline getirdiler. FETÖ bizi mağdur etti, bu mağduriyete hükümet veya siyasiler devlet son versin diyen yok.
Yani askeri öğrencinin ailelerinin de hiç FETÖ'cüleri suçladığını duymadım.
Herkes hükümet bunları mağdur etmiş diyor. Şimdi bunların hiçbirisi yok. FETÖ'nün aleyhine ben tek bir cümle kurduklarına şahit değilim. O zaman nasıl oldu bunlar? Şimdi Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılandırmasının mağduru değilse o zaman devlet bunları mağdur etmiş oluyor. Bunların mantığına göre.